Ben baklavanın içindekileri sayayım. Soğuk sütlü çikolatalı baklava yapacağız. Mis gibi bir yazlık baklava tahminimce.
Aynen öyle.
1 kilo baklavalık un, 5 yumurta, 1 bardak içme suyu, 1 tutam tuz hamuru için. İç malzeme için 400 gram Antep fıstığı, 200 gram sade tereyağı. Şerbeti ve üstü için 1 kilo toz şeker, 1 litre içme suyu, yarım limon, 400 mililitre tercihe göre krema ya da şanti. Yine tercihe göre rendelenmiş sütlü bitter, beyaz, portakallı, frambuazlı ya da karamelli çikolata. Çikolata kısmı size kalmış ama bence bitterle daha güzel olur diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Şimdi başlayalım.
Başlayalım. Kaç kat? Şimdi baklavanın makbul olanı kaç kattır Erkan Şef?
40 kat.
40 kat.
40 kat.
40.
40 yıl hatırı var bunun Türk kahvesi.
40 yıl hatırı var Türk kahvesiyle yanında.
Şöyle hamurlarımızı ilk önce yağımızı atıyoruz.
Şimdi altına yine baklavalık hamurlarımızı diziyoruz. Tereyağlı tepsimiz var.
Attıktan sonra hamurlarımızı böyle tek tek. Burada önemli olan ne? Demin Yunus Şef'in dediği gibi börekler yapılırken börekli un, baklava yapılırken de kesinlikle baklavalık un olması lazım.
Nedir? Baklavalık un. Unun cinsi önemli.
Kesinlikle.
Yaptığınız şeye özel olması gerekiyor onun cinsi.
Diğer türlü baklavamız kesinlikle olmaz. Börek gibi kabarır kalır.
Börek gibi kabarır.
Tadını da alamayız.
Baklava ile ilgili bir de bir püf noktası paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz biz sade tereyağı kullanıyoruz.
Evet.
Yani aslında esas Evet.
Sade yağ denilen değil mi? Üzerinden alınan o.
Evet. Şöyle ki yani bildiğimiz ev tipi tereyağının ayranı, suyu ve tortusu alınmış hali. Tabii.
O sarı olan. Tamam.
Evet, burada var zaten.
Sade yağ denen bir şey o.
Sade yağ. Şimdi tabii izleyicilerimiz diyor ki biz bunu da bazen bulamıyoruz, zor oluyor. Şöyle diyorum ben de, bildiğiniz güvendiğiniz bir markanın tereyağını alın. Ama özellikle ve özellikle benmari usulü eritin. Ve daha sonra dinlenmeye bırakın ılık bir şekilde.
Ve üzerin
Zaten o tortu çökecektir.
çökecek.
Daha sonra üstten sade yağ elde etmiş olursunuz.
Yani evde kendi sade yağınızı da yapabilirsiniz diyor Yunus Emre Şef. Yine bildiğiniz, güvendiğiniz bir tereyağı benmari usulü yaparak sonra da dinlendirerek.
Çünkü ateş üzerinde yaparsak eritme işlemini tereyağı aromasını ve rehasını kaybeder, yanar. Burada benmari usulü o yüzden çok önemli.
Benmari usulü yapmak önemli.
Şimdi
Şimdi baklava için tereyağlı tepsimize baklavalık hamurlarımızı dizdik.
hamurlarımızı, yufkalarımızı dizdik hamurlarımızı.
Yufkaları.
Ondan sonra başlıyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şöyle fıstıklarımızı alalım.
Geldi fıstık. Fıstığı bol olması gerek değil mi? Ben baklavada ona bakarım.
Tabii.
Ben cevizi severim bu arada. Ceviz birazcık bence acı tadıyla o baklavayı hafifletiyor benim için.
Evet.
Cevizi daha kolay tüketiyorum.
Şöyle ister 50 tane fıstık kullanabilirsiniz. İster
Güzel. İri taneli olabilir, ince çekilmiş olabilir.
tabii.
Ağız tadınız nasılsa. Oh, üstüne fıstıkları da koyduk. Bunun üzerinde süt olduğu için ve soğuk tüketilecek herhalde.
Tabii.
Daha hafif tüketimi kolay olur herhalde. Ben sütlü baklavaları daha çok seviyorum.
Tek.
Sütlü Nuriye mi vardır meşhur?
Evet, sütlü Nuriye vardır.
Hah, aynen, ben onu daha çok seviyorum diyorum ya, biraz baklavanın o çok şekerini alması gerek.
Bunlar da sütlü şef diyoruz biz bunlara.
Bunların hepsi sütlü şef, tamam.
<laughs> Şimdi ondan sonra tekrar hamurlarımızı alıyoruz.
Tekrar üzerine kapatıyoruz.
Üzerine kapatıyoruz.
Çok şekli önemli değil herhalde, değil mi?
Yok, hayır. Böyle direkt atıp en üstteki yüzlük dediğimiz tabii en üstteki önemli.
Öyle üzerine en üstteki önemli. O çünkü şeklini düz belirtecek.
Aynen öyle. Şeklini verecek. Şimdi onu da yapacağız.
Pastırmalı böreğimizde de aynısını yapmıştık zaten.
Evet, güzelce kapattık. Nasıl anlıyorsunuz tam doğru miktarda kapattığımızı en üst katı?
Zaten alt katta diğer fıstık şeyleri kalmıyor, renkleri kalmıyor.
Gözükmüyor.
Gözükmediği için direkt kapatabiliyoruz.
Tabii bizim de biraz artık el alışkanlığı ve göz kararı oluyor zaman.
Aha. Tabii.
Bu arada pastırmalı çıtır böreğimizi de aynı baklava gibi dilimledik.
Karelere, biraz daha büyük kareler tabii baklavada.
Evet, daha büyük kareler ama tercihe göre farklı şekillerde yapılabilir.
Hı. Tabii canım, üçgen yapılır.
Üstten tereyağı vereceğiz. Ondan sonra 180 derecede 15-20 dakika pişecek.
Şahane.
Şimdi başlıyoruz yüzüklerimizi vermeye.
Şimdi üstünü de kapatıyoruz baklavamızı. Baklavalık yufkayı iyi bir yerden temin edince aslında yapması çok da zor değil evde.
Aynen öyle. Doğru.
Ama kendiniz açmaya kalkarsanız biraz saçları artabilir değil mi?
Biraz meşakkatli. Bizde saç
Ama tadına da doyulmaz.
Evet.
bırakmadı, kim de saçını ağrıtır.
<laughs> Saç kalmadı diye. Şimdi üzerini güzelce kapatıyoruz. Bunu ne kadar pişireceğiz baklavayı?
Baklavayı da 180 derecede aşağı yukarı 30-35 dakika pişirebiliriz.
Hı hı. Yine o üstünden zaten çıtırlaştığını, piştiğini bakarak da fırın üzerinden görebiliriz.
Tabii. Aynen öyle.
Peki üzerine ne yapacağız şimdi bunu?
Üzerine en son bittikten sonra yağlarımızı ekleyeceğiz. Kesimini yapacağız.
Bunu bu şekilde pişireceğiz.
Tabii. Şöyle yapalım.
Sonra ne ekleyeceğiz? Şimdi pişirmeye vaktimiz olmayacağı için soruyorum.
En son pişirdikten sonra bunun üzerine bir kesimini yapacağız. Kesimini yaptıktan sonra aynen öyle.
Pişecek, fırından çıkacak. Önce keseceğiz.
Hayır, ilk önce burada keseceğiz.
Ha, burada keseceğiz.
Yağımızı vereceğiz. Fırına atacağız.
Yağı vereceğiz.
Attıktan sonra, piştikten sonra alıyoruz. Hangi renk çikolata yapmak istiyoruz? Karamelli, beyaz çikolatalı, çilekli, portakallı. Biz rengarenk yapacağız şimdi burada. Onu da göstereceğiz seyircilerimize.
Pişmişi var mı onun?
Pişmişini de biz getirdik.
Ha. Üzerine süslemesini yapacağız.
Tabii.
Onu da göstermiş olalım seyircilerimize. Süper olur. İyice kestik kenarlarını. Artık bence kesimini yapacağız değil mi şu an?
Tabii.
Evet.
Tamam, kesimini de bir gösterelim, başlatalım. Sonra kesilmişini görüp süslemesini görelim. Ben o kısmını merak ediyorum, sonraki işlemini en çok.
Şimdi kesim yaparken elimizi şöyle.
Bilek hareketiyle bastırarak simetrik çizgiler almak için.
Yani genellikle evde şöyle yapıyorlar. Şöyle çektikleri zaman yufka direkt tepsiyle gelir.
Yufka gelir, aynen.
Şöyle.
Sökük gibi.
Aynen öyle.
Böyle bastırarak yapıyoruz.
Tabii.
Önce yarısı, sonra öbür yarısı.
Kesinlikle.
Sonra da dikine. Tutarak tabii.
Şöyle.
Orada pişmişimiz mi var?
Evet. Yayın öncesi hazırlamıştık.
Evet. Pastırmalı böreğimizin var mı pişmişi?
Evet, onun da var.
Onu da hemen gösterelim.
Tabii.
Gelsin börek. Ay çok güzel gözüküyor.
Sıcak mı?
Bugün hafta sonu ben de yiyeyim onlardan.
Sonra yağımızı atıyoruz.
Sonra üzerine yağı yine sade yağ dediğimiz, biraz önce Yunus Emre Şef'in anlattığı tarif.
Aynı sade yağ.
Onu güzelce üzerinde gezdiriyoruz. Zaten miktarını söylemiştik, ne kadardan ne yaptığımızı, nasıl yağ ekleyeceğimizi. Oh. Şimdi bu 35 dakika falan pişecek.
Kesinlikle 35 dakika piştikten sonra kabaracak bu.
Tamam.
Kabardıktan sonra tekrar alacağız.
Hemen pişmişini görelim.
Şöyle alalım.
Pişmişi gelsin de üzerine süslemesi yapalım. Bu arada pastırmalı böreğimizin pişmiş hali bu.
Efendim.
Çıtır çıtır nar gibi kızarmış.
Neden çıtır diyoruz? Şu detay.
O detay önemli.
Evet.
Şefim bozmayın, biz onu yeriz. <laughs> Yeriz biz onu.
Evet.
Şimdi şerbete geçelim.
Şimdi baklavanın şerbetine geçiyoruz. Biz burada hazırlanmışını şeflerimiz getirmişler. Bu pişmiş, fırından çıkmış hali. Soğuması gerekiyor mu?
Yok, hayır.
Soğumadan.
Şöyle sıcak.
Sıcak bir halde. Bu da sütümüz değil mi?
Süt, kremamız, şekerimiz ve suyumuz.
Şekerimiz.
Baklavamızın soğuk olması gerekiyor. Şerbetimizin sıcak olması.
Sıcak olması gerekiyor.
Sütlü de bu şekilde oluyor.
İyice emmesi için o da değil mi?
Kesinlikle.
Baklavayı soğutuyoruz fırından çıktıktan sonra bekliyoruz. Şerbetimiz sıcak. Zaten yapanlar biliyordur. Onun öyle bir tarifi var.
Tabii baklava yaparken evde böyle kuru kuru oturmasınlar.
Hı.
Bir yandan müzik, bir yandan oyunlar.
Hı hı. Hareketlilik katsınlar ki sonra yiyince birazını yaparken harcamış olsunlar.
Tabii kesinlikle. Şöyle verdikten sonra şimdi başlayalım.
Evet. Üzerine de herhalde beyaz şey mi koyacağız?
Burada önemli olan şerbetimiz sıcakken süsleme yapılması ki üzerine eklediğimiz çikolata tutabilsin. Evet.
Tutsun, içine girsin değil mi? İşlesin sıcakken diye.
Evet.
Yeşil mi yap, beyaz yapalım.
Yok, karışık yapacağız şimdi biz bunların hepsini.
Her şeye müdahale.
Şöyle. Şöyle başlayalım.
Evet. İki sıra yeşille girdik önce.
Ya bu tercihe göre farklı şeyler de olabilir. Hindistan cevizi de olabilir mesela. Yani bu biraz damak zevkimize göre üzerine eklediğimiz süs o da ekstra bir lezzet verecek.
Hı hı. Yeşil lime olandı değil mi?
Evet.
Limon.
Evet.
Yeşil limon.
Yeşil limon.
Değişik.
Yeşil limon, portakal ve çilek.
Şimdi yeşil limonu 3 sıraya yaptı Erkan Şef. Sonra ne yapacağız?
Sonra devam.
Portakal yapalım. Rengi yakışır diğer üçüne.
Portakal geliyor şimdi. Peki bir şey sorayım o zaman hemen Yunus Emre Şef'e de. Baklavayı neyle tüketmek lazım? Hani yanında bir şey var mıdır? Hani bu bununla iyi gider. Nasıl böreği sorduysam.
Ya aslında içecek baklavada biliyorsunuz yani tabii yaz aylarında dondurma vazgeçilmezi.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle Maraş dondurması.
Maraş dondurması özellikle o alıyor da şeyini.
Onun haricinde içecek olarak çay. Benim özellikle sevdiğim ve cevizli baklavada Karadeniz yöresinde de çok tüketilir ayran.
Ayran.
Evet.
Ben de tatlı tuzluyu çok severim. Küçükken de çikolatalı bisküvileri ayrana batırıp yerdim. İnsanlar uzaylı gibi bakıyordu bana ama sevdiğim bir şey. Ayranla güzel olur bence de baklava.
Evet, çok güzel oluyor.
Cevizli baklavayla özellikle. Ben yemişimdir tahminen. Şimdi çilek kısmına geçti Erkan şefimiz.
Evet.
Böyle rengarenk. Ay, hakikaten çok güzel oldu tepsi.
Bu da size özel oldu. İlk defa yaptık bu şekilde.
Evet.
Gökkuşağı baklava olsun.
Gökkuşağı olsun bunun adı da, evet.
Adı gökkuşağı olsun, adını da Özge koydu dersiniz. Gökkuşağı baklava olsun.
Şimdi siz beyazı seviyorsunuz. Bir tane de beyaz yapalım ki.
Evet. Bir de beyaz ekleyelim. Çok güzel oldu renkleri ama.
Şimdi bir de bu baklavamızın şeker oranı çok düşük. Yani çok daha hafif olduğu için.
Aha.
Yani normal baklavaya göre kalorisi biraz daha düşük.
Neden şeker oranı daha düşük?
Çikolata var çünkü üzerinde.
Ha.
Ama çikolata da hani çok miktarda olmadığı için normal klasik baklavaya göre biraz daha şeker dengesi daha düşük oluyor.
Şeker dengesi daha düşük oluyor.
Evet.
Anladım.
Hafiflik oradan geliyor aslında. Biraz daha az kalori almış oluyoruz bu sayede.
Yani işte zararın neresinden dönersek
Evet.
Dönerseniz kar.
kârdır. Ben hep söylüyorum. Dengeli bir beslenme sisteminiz varsa, sağlıklı besleniyorsanız arada böyle kaçamaklara da hayata bir kere geliyoruz. Mutlaka yer vermek lazım. Önemli olan dozunu tutturabilmek, değil mi?
Tabii ki.
Kendimizi ödüllendirebilmek.
Bir de içine kullanılan malzeme. Yani bunun içine gerçek tereyağı varsa, sağlıklıysa zaten işte kullanılan fıstığıdır, çikolatasıdır, sütüdür.
Evet. Sağlıklı, aynen.
Zaten sağlık noktasında herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Kaloriyi de buradan dengelemiş oluruz.
Aynen. Kaloriyi de aynen hafta içi dengelersiniz. Hafta sonu biraz böyle kaçamaklar yapılabilir. Gökkuşağı baklavası hazırladık. Hayat Güzeldir'e özel. Erkan şefimiz ve Yunus Emre şefimiz. Peki şimdi yeni tarifler sürekli üretmeye devam ediyor musunuz?
Evet.
Evet, ediyoruz biz.
Biraz onlardan da bahsedelim. Ne gibi mesela milkshake'i ilk söylediğinde Erkan Şef çok şaşırmıştım ben. Ne eklediniz bizim bilmediğimiz şu an? Yeni nesil baklavalar.
Kışa özel yaptığımızı söyleyelim.
Kışa özel yaptığını söyle, ilk biz de söylemiş olun.
Farklı bir içinde tahin, ballı bir baklava yapıyoruz.
Tahin. Tahinli ve ballı.
Tahin ve bal.
Neden? Kış için böyle bir şey mi var?
Neden? Kış için biraz daha insan içini <laughs> sıcak tutsun, biraz daha yolda yürürken daha enerjik gidelim diye.
Hı hı.
Sabah sabah diyebilirsiniz bunu özellikle.
Enerjik gidelim.
Bal ve ayrıyetten üzerine tereyağı da koyabiliyoruz.
Tahin ve bal olacak içinde. Tereyağı da